Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu civarda doğdu. Buralarda hayatının önemli bir bölümü geçti. Davasını, tevhid davasını, peygamberlik, risalet vazifesini önemli bir bölümünü burada ifa etti. Sonra ona bu şehrin havasını solumayı çok gördüler. Zemzemini içmesini çok gördüler. Yolları kapattılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmek zorunda kaldı. Ayrılırken dağın tepesine çıktı, Mekke-i Mükerreme'ye yaşlı gözleriyle baktı. Ey Mekke, benim nazarımda senden daha sevimli bir şehir yok. Ama yaşamamı sende çok gördüler. Eğer ben muhayyer kalsaydım yine seni tercih ederdim buyurdu. Ayrıldı Allah Resulü Aleyhisselam tam 8 yıl sonra 10.000 kişilik bir orduyla bu şehre döndü. Etrafta burada tam 360 put vardı. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Hak geldi, batıl zail oldu ayetini okudu. Putlar yere serildi. İnsanlar evlerinden putları çıkardılar. Allahu Ekber dediler. Baltayı vurdular, kırdılar, parçaladılar. Şimdi Doğu Türkistan'dan burada kardeşlerimle beraberim. Orada büyük bir zulüm var. Orada Kur'an-ı Kerim yasak. Orada ulûm İslami okumak yasak. Onlar yerlerinden, yurtlarından önce Mısır'a gittiler. Orada okudular, oradan Türkiye'ye geldiler. Şimdi İFAM'dalar, beraber onlarla ulûm İslami okuyoruz. Kardeşlerim, Doğu Türkistan'da büyük bir zulüm var. Çin birkaç tane adam buldu, başlarına sarık koydu. Onlarla Doğu Türkistan'daki direnişi manipüle etmenin peşinde. Yani kendince başka bir mecraya çevirecek. Orada zulüm olmadığını başına sarık saran birkaç tane adamla ilan ederek şunu söylüyor. Esasında ey Doğu Türkistanlar, İslam'ı bırakın. Müslümanlar, alimleri, onlar da benim yanımda dediler. Ey Doğu Türkistan evlatları, 1000 yıldır dedeleriniz orada direniyorlar, şehit veriyorlar. İslam'ın en zor cephesinde duruyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mücadelesi diyor ki, aleyhissalatu vesselam nasıl muhacir olarak gözyaşlarıyla ayrıldı, 8 yıl sonra Mekke-i Mükerreme'ye döndü. Şu alandaki putları yere serdiyse, Kaşgar'ın, Hoten'in, Yarkent'in kahraman evlatları Buharileri okuyacak, ezberleyecekler, dönecekler Allah'ın izniyle. İslam'ı bırakmayın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu bırakmayın. Kabe-i Muazzama diyor ki, döneceksiniz. Mao'nun putlarını Hazreti Muhammed Aleyhisselam Hubel'i burada ve kul ca'el hakku ve zehekal batil, hak geldi batıl yok oldu ayetiyle nasıl yere serdiyse, işgal altındaki Doğu Türkistan'da da Mao'nun heykelleri sokakta süründürülecek Allah'ın izniyle. Sakın ona buna kanmayın. Burada bütün ümmet nasıl Kudüs'e dua ediyorsa, Kaşgar'a da, Hoten'e de orada direnen Müslüman kardeşlerim, ümmet burada sizinle size dua ediyor. O günler gelecek Allah'ın izniyle. Resulullah Aleyhisselam bu şehre nasıl döndüyse, Kaşgar'ın, Hoten'in, Doğu Türkistan'ın evlatları da Allahu Ekber diyerek dönecek Doğu Türkistan'a. Sabredin. Sakın İslam'ın safını bırakmayın.